Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Son bir hafta 10 gündür hem medyada hem siyasette köpürtülen bir konu var. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan AK Parti'nin Türkiye Yüzyılı vizyon belgesini böyle açıklayacak, yani vizyon belgesi. Program falan değil, böyle bayağı bir 100 yıllık bir program açıklayacak sanki. Halbuki baştan biz ne dedik ya, bu seçim bildirgesi gibi bir şey olacak. Öyle de olmadı. Öyle de olmadı diye sondan söyleyeceğimi başta söylemiş oldum belki ama daha söyleyecek <laughs> çok şeyim var, emin olun. Emin olun ve bu program hani böyle bir milletle kucaklaşacak artık, sanki 20 yıldır iktidarda olan AK Parti değil. Böyle işte herkesi, toplumun her kesimini kucaklayacak. O kadar ki hani lütfettiler, şimdiye kadar dışladıkları eleştirel, kendilerine eleştirel bakan ya da muhalif bakan gazetecileri, yazarları filan da davet ettiler programa. Ben bu davetliler arasındaydım ama gitmedim. Neden gitmediğimi de sizlerle paylaştım. Soru sorma imkanımız olacak mı dedim. Olmayacak. Peki o zaman çok teşekkür ettim, gitmedim. Ama izledim. Baştan sona kadar Cumhurbaşkanı'nın tam 1,5 saat süren konuşmasını izledim. Peki izledin de Murat Yetkin ne çıkardın? Ne çıktı buradan? Bir atasözü vardır. Aslında sadece Türkçe'de değil, bütün dünya dillerinde neredeyse var. Dağ fare doğurdu. Gerçekten dağ fare doğurdu. Bütün 1,5 saatlik konuşma içinde yeni, daha önce duymadığımız bir tek cümle edilmedi. Sayın Cumhurbaşkanı daha önce duymadığımız, daha önce değişik vesilelerde AK Partililerin ya da kendisinin sarf etmediği bir tek yeni cümle sarf etmedi. O kadar ki şey sürerken, yani konuşma sürerken hani bir AK Partili bir dostumla, bir iş insanıyla yazışıyorduk bir yandan. İşte o yine işte siz zaten bir şeyi beğenmezsiniz, cımbızlarsınız filan. Ben dedim ki arkadaş bana lütfen bir tek cümle söyler misin? Bir tek cümle, daha önce duymadığın, bak bunu yeni söyledi dediğim bir tek cümle söyler misin dedim. Yok öyle bir cümle. Yani hani en fazla şimdi bakıyorum oraya giden kişiler televizyonlarda konuşuyorlar. İşte en fazla öne çıkardıkları yeni anayasa haftaya verilir. Ya biz bunu biliyoruz zaten. Hani bu yeni bir şey değil ki. Bunu zaten Adalet Kalkınma Partisi yetkilileri bir haftadır söylüyorlar. Önümüzdeki hafta vereceğiz diye. Ha işte orada <clears throat> bir tek şeyi söyledi. İşte siz başlattınız. Bu iş bitmişti. Cumhuriyet Halk Partisi'ne söylüyor. Siz başlattınız, siz şey yapacaksınız filan. Şimdi Türkiye Yüzyılı adı, işte Cumhuriyet'in 100. yılı artık önümüzdeki sene bitecek. Yarın Cumhuriyet Bayramımız. Şimdiden kutluyorum. Herkesin Cumhuriyet Bayramı'nı şimdiden kutluyorum. Cumhuriyet'in önü açıktır. Türkiye'nin önü açıktır. Bunu söylüyorum. Fakat ya ilaç için iki defa Gazi Mustafa Kemal Andı. Atatürk demedi Cumhurbaşkanı. Oturduğu koltuğu kuran kişi Mustafa Kemal Atatürk adı. Gazi Mustafa Kemal değil sadece. Yani ve Gazi Mustafa Kemal'in de adını Abdülhamit'le aynı cümle içinde kullanması benim tuhafıma gitti. Sizi bilmem, sizi bilmem. Fakat hani bir tek yeni proje duyduk mu? Hayır. Sadece şeyi vaat etti. Bu muhalefet dedi, bu muhalefet kafaları basmıyor, bunu yaptırmayacaklar. Kanal İstanbul'dan bahsediyor. Ama Kanal İstanbul'u da göreceksiniz yapacağız filan dedi. Hangi bütçeyle yapacaksınız belli değil. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu şey dediğinden bu yana buraya para yatıracak yabancıların haberi olsun, yabancı yerli müteahhitlerin biz iktidara gelirsek bunu iptal edeceğiz filan demesinden bu yana bir tane yabancı yatırımcı filan gelmiş de değil. Devletin bütçesi durmadan açık veriyor. İşte Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu dün söyledi başarısız kaldık diye. Merkez Bankası'nın da şeyleri kasası giderek eksiye düşmeye başladı. Dünkü rakam 2,5 milyar dolardı. Şimdi bu tür şeyler var. Yani bu tür gelişmeler var. Ha başka ne proje? Yeni bir proje? Hayır. Peki Kanal İstanbul projesini yapmaya ne zaman söz verdi Cumhurbaşkanı? Hatırlayanınız var mı değerli izleyiciler? Ben size söyleyeyim. 2011 seçim bildirgesinde vardı. 2011 seçim bildirgesinde. 2022'deyiz. 11 yıldır o projeyi yapacak. Hadi şimdi 2019'da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni AK Parti kaybetti. Cumhuriyet Halk Partisi kazandı. Değil mi? Hani orada yaptırmıyor. Belediye imkanlarıyla yapılacaktı çünkü onlar. Belediye, yani müteahhitler belediye imkanlarıyla yapacaktı. O imkan olmadı şimdi. Peki daha önce 2019'dan önce ya arkadaşlar şimdi olacak işler var, olmayacak işler var. Her neyse şeye girmeyelim. Daha fazlasına girmeyelim. Sonra bir de sonunda bir 15 dakika falan, yani 1,5 saatlik konuşmanın bir sondaki 10-15 dakikasını hani böyle Mevlana'nın gelin ne olursan ol yine gel falan diye bir gelin tiradı vardı. Yani gelin işte bilim Türkiye'si, gelin şu Türkiye, nasıl o yok. Nasıl o yok. Ama o gelin tiradını, gelin konuşmasını duyan herhangi bir insan der ki ya bak bu arkadaşlar iktidara susamış. Her şey çok yanlış gidiyor. Bunlar da gelip düzeltecek diyorlar. İşte vaat veriyor. Diyor ki ekonomiyi düzelteceğiz, bilim, teknolojiyi düzelteceğiz, şunu düzelteceğiz, bunu düzelteceğiz, tarımı daha verimli hale getireceğiz işte filan. Adamlar iktidara susamış. Hayır efendim, 20 yıldır iktidarda. Bakın 2018'deki seçimlerde ne dedi Cumhurbaşkanı? Siz dedi bu kardeşinize yetkiyi verin, bakın dedi ne enflasyon kalacak, ne kredi, ne faiz, efendime söyleyeyim her şeyi düzelteceğim, ne dolar, her şey düzelecek dedi.
Yıl 2018. Kaç yılındayız? 2022. 2023'te seçim var. Şurada 7 ay sonra seçim var. Peki kim vardı iktidarda? Bay Kemal mi vardı? Hayır. Ya da Meral Akşener mi vardı? Hayır. Kim vardı? Recep Tayyip Erdoğan. Ve şimdi diyor ki biz diyor işte şuradan okuyayım, yeni sivil özgürlükçü anayasa yapacağız diyor. Ya bu aynı sözleri 2017'deki anayasa değişikliği için Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli ile onun desteğiyle çıkardığı anayasa değişikliği de aynı sözleri söylememiş miydi Cumhurbaşkanı? Yeni özgürlükçü sivil anayasa. Şimdi diyor ki ya tamam biz öyle demiştik ama hani eksikliklerimizi gördük. Ya bu anayasaya ülkeler bu kadar sık aralıklarla yasa değiştirmiyor. Anayasa değiştiriyoruz. Her şey olmadı hadi yeni baştan bir anayasa daha. Olmadı yeni baştan bir anayasa daha. Niye? Çünkü yetmiyor. Yetki yetmiyor. Bütün şeyi Cumhurbaşkanı yürütme yetkisini elinde tuttu ama yetmiyor. İstiyor ki Türkiye Büyük Millet Meclisi zaten şu anda AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi oylarıyla yasalar böyle hemen geçip gidiyor. O da yetmiyor. Yani her şey tamamen onun istediği şekilde ilerlesin diye böyle bir dünya, böyle bir Türkiye kurmak istiyor. Türkiye böyle bir ülke değil. Bakın Türkiye Cumhuriyet'ten önce de Türkiye'ydi. Cumhuriyet'ten sonra da Türkiye ve Cumhuriyet bilançosu pozitiftir. Yani bunu unutmayın. Evet, bugün Türkiye'yi yönetenler, yani laiklik, kadın erkek eşitliği vesaire bu gibi konularda Cumhuriyet ve demokrasinin ilkelerini, sadece Cumhuriyet demiyorum, Cumhuriyet ve demokrasinin ilkelerini, çünkü demokrasi deyince biz başka neyi anlıyoruz? Çoğunlukçu değil, çoğulcu bir rejim anlıyoruz. Yani kaybedenin haklarının da koruduğu, seçimi kaybedenin de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde haklarının olduğu, değil mi? İnsan haklarına, ifade özgürlüğüne, basın özgürlüğüne, yargı yürütme, yasama erkleri arasındaki farka özenli dikkat edecek bir rejimi anlıyoruz biz. Yoksa bir kişinin her dediğinin olacağı bir rejimi anlamıyoruz. Yani Cumhurbaşkanı diyor ki şimdi konuşmasında kritik bir eşikteyiz. Ya bu ligin, yani birinci lige çıkarttı Türkiye'yi öyle diye söylüyor. Ön sıralarda yer alacağız ya da geriye düşeceğiz. Yani diyor ki beni seçmezseniz geriye düşeceğiz. Ya pek çok alanda gerideyiz zaten. Bakın iktidara geldiğinde 2002'de ve büyük bir ekonomik krizin, mali krizin altından AK Parti iktidara gelmişti. Türkiye o G20 ülkeleri, en gelişmiş 20 ekonominin olduğu ülkede Türkiye 17. sıradaydı. Bugün 19. sırada. Sonra bir de şu benim dikkatimi çekti ya. Hakikaten bunu söylemeden geçemeyeceğim.
Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı 2030'da ilk 500'de 10 Türk Üniversitesi olacak diyor. Bunun sözünü veriyor. Arkadaşlar şunun birkaç yıl öncesine kadar biz bunu güzel sevinerek haberlerini yapıyorduk. Zaten ilk 500'de 6 Türk Üniversitesi vardı. Birkaç yıl öncesine kadar. Bugün bir tane yok. Bir tane yok ilaç için. Türkiye'nin o çok üretken devlet üniversitelerini zaten bitirdiler. Yani bunu açıkça söyleyeyim. Vakıf üniversiteleri. Çıkarılan engellere bakın. Çok üniversite açmak mesele değil. Bugün bir tane kalmadı. Birkaç sene önce 6 tane vardı. Şimdi vaat Cumhurbaşkanı'nın 10'a çıkaracağız 2030'da. Ya 1'e çıkarın bir tane de orada hani sevinelim. Bu yok. Sonra mesela dış işlerine değindi iki cümleyle. Sayın Cumhurbaşkanı ne olarak değindi biliyor musunuz? Dış temsilcilik sayısını şu kadardan şu kadara çıkardık. Yani bina kuruldu ve oraya çoğunluğu da siyasi atama, diplomatlıkla alakası olmayan kişiler atandı. Ha bir de adalet hizmetlerinde de büyük başarı sağladık. İşte Fethullah Gülen örgütünün temizlenmesinden sonra şu kadar hakim atadık, şu kadar da adliye binası yaptık. Ya istersen 10 katı adliye binası yap, adalet dağıtılmadıktan sonra yargıda nasıl bir adalette gelişmeden söz edebiliriz biz? Her neyse bakın neyi tartışmaya başladık, neleri dediğini, geçmişte nelerin yaptığını. Peki bu Türkiye Yüzyılı programında hiç yeni proje var mıydı? Söylenen yok. Ve bu zaten Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir itirafı da alabiliriz. Şimdi okuyacağım cümlesini. Seçim tarihine kadar paylaşacağımız yeni projeler olacak. O zaman bugünkü toplantı neydi? Bugünkü toplantı bir şey değil miydi? Yani Türkiye Yüzyılı projelerinin açıklanacağı adı üstünde vizyon toplantısı. Hani biz seçim bildirgesi demiştik. Seçim bildirgesi falan da değil. Sıradan bir grup konuşması. AK Parti'nin sıradan bir grup konuşması. Öyle önemli bir grup konuşması da değil. Gerçekten içinde dişe dokunur pek bir şey ben bulamadım. Ben bulamadım. Ha şimdi bana sorabilirsiniz yani gitmedin de içinde hiçbir burukluk. Hayır efendim, gördünüz siz de televizyonda. Yani bir Cumhurbaşkanı'nın herhangi bir taşra şehrinde yaptığı miting havasındaydı. Çok merak ettiğim bir şey var. Yarın bu anlı şanlı köşe yazarlarımız oralara katılan televizyonlarda söyleyecek, şimdi övecek şey bulamayan yarın ne yazacaklar acaba? Ben bunu çok merak ediyorum bunun üstünden.
Bunun bir tek şekilde, yani iki şekilde yorumlayabiliriz. Ya artık ekonomik krizin de etkisiyle vaat edeceği bir proje kalmadı Cumhurbaşkanı. Ya da ne biliyor musunuz? Muhalefet aday çıkarmıyor ya, ona göre bir strateji belirleyememenin sıkıntısı var. İkisinden biri. Başka türlü bugünkü toplantıya gerçekten siyasi ve istikbale yönelik bir anlam vermek çok zor. Çok zor. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak umuduyla hoşça kalın.